Videodan sonra arkadaşlar şunların yanlış olduğunu fark ettim. Şuralara taş şey de gelecekmiş, çit de gelecekmiş. Videodan sonra arkadaşlar şu ikisini de ben kendim sonradan tamamladım. Şu etrafını şöyle bir şekilde çevirdim. Bugün sizinle işte bunlara bir ekimimizi yapalım. Şu aşağıdan köyden birkaç malzeme toplamamız gerekiyor. Onları toplayalım. Şöyle şunu bir alalım. Şunu alalım. Eşya çerçevesi yapalım 4 tane. Şöyle 4 tane eşya çerçevemiz tamamdır. Deriyi şöyle bırakalım. Şimdi bir patatesimizi alalım. Buğdayımızı alalım. Şunu alalım. Bir tane şundan alalım arkadaşlar. Çünkü çerçevenin içine koyacağız. 3 tane etti arkadaşlar. 3 tane de bizim tarla tabii 3 tane olmadığı için şuradan birkaç tane daha şey toplayalım. Bir patlıcan. Patlıcan nereden çıktı ya? Pancar toplayalım. Şurada zaten pancarımız hazır. Havuçlarımız da var. Patates gelmişken hepsini toplayalım arkadaşlar. Geri ekimini yaparız buranın. Ekiminde sıkıntı yok. Önce biz kendi yerimizi bir halledelim. Ondan sonra gelir fazla kaldığı zaman da buraya ekeriz ya da hiç ekmeyiz. Çünkü bu köyle ilgili aklımda çok güzel bir plan var. Instagram'dan da şey yapıyorum. Araştırmalar yapıyorum hani yani ne biçim, nasıl bir düzen yapabilirim diye. Onu da ilerleyen bölümlerde parça parça izleyici şey yaparım. Hızlandırma şeklinde izletirim. Evet, şey çerçevesini şöyle bir alalım. Şimdi şunların ikisi patates havuç olsun. Şöyle şuna şuna havucu koyalım. Şuna patatesi.
Patatesi koyduk. Bunun girişi burada. Buna pancarın yapalım. Tamamdır. Arkadakini de buğday yapacağım. Yani böyle fazla büyük bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunu hemen şuradan bir iki dakikada ekelim. Öyle ahım şahım büyük tarlalar yapmaya gerek yok. Onlar şimdi köylülerle uğraşmadığımız için onlar ileriki bir safhaya bırakıyorum. Şimdilik hani süs mahiyetinde hani şeyimizin, evimizin yanlarında güzel süsler gözüksün diye. Burası tamam. Burada havuç koymuştuk. İşlemimizi şöyle bir doyuralım. Tamamdır. Arkadaşlar bir de Nether'da birkaç bir şey göstereceğim. Kale buldum arkadaşlar. Onları göstereceğim. Hızlandırmadan sonra Nether turuna da çıktım. Biraz bir şeyler araştırdım. Hani bakalım ne var ne yok diye. Burada tamam. Şöyle at, şunu ver. Pancar tohumu da tam yetecek. Burası süs mahiyetinde bir şey yapacağız arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Malikanemizin etrafına. Ha, iki tane patates yetmedi. Bakalım burası patates miydi? Evet. Şu pancarları da ekelim. Ondan sonra gidip bir yatalım. Sonra Nether'a sonra geçelim hatta şimdi uyuyayım. Sabahtan Nether'ımıza da geçelim. İnşallah bu yeter. Da yetmedi. Büyüdükçe şey yaparız. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar. Bu şeyleri de hepsini buradan taşıyacağım arkadaşlar. Yani hepsini bir evin içine tek tek oda yaptıkça odaların içine taşıyacağım. Ha, şunları da göstereyim arkadaşlar. Bu da biraz şey topladım. Tuğla yani gördüğünüz gibi bunların hepsini de tek tek halledeceğiz. Şöyle koyalım. Şöyle atalım.
Ha arkadaşlar şunu da göstereyim. Keskinlik 5, kırılmazlık 3. Yani bunu çıkartana kadar Nether'a geçtik arkadaşlar. Kalemizi şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan ben yol açtım. Yani yolu yaptım. Kale bayağı bize uzak arkadaşlar. Kasmalar oluyor. Bir dakika. Ben şunu bir altıya düşürelim. Sıkıntı yaşamayalım diye bilgisayarda. Ha işte. Burası kale. Kalemiz şu bu şekilde, dediğim gibi kalemizi buldum arkadaşlar. Tabi videodan sonra bayağı bir aramalar sonucunda burada şeylerimiz var. Onlar hani bir şey spam olmuyor arkadaşlar. Bir tür iskeletler fazla, öyle denk gelemedim. Şahsen lavmış. Ya fazla bir tür iskelete denk gelmedim ya da belki burada spam olmuyordu. Kale buluruz şey bu Wither iskelette şimdi çalışacağım arkadaşlar. Aşağı inmem gerekiyor. Ne kafa düşmedi. Bizim yerimiz. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Şöyle arkadaşlar bir şeye gidelim hemen. Eve dönelim. Portalımız zaten, kalemiz zaten bizim için yeterli olur. Onun için Wither iskeleti şeyi bulabilirsem hani yani nerede daha çok çoğalıyorsa ona göre bir orada bir ufak bir sistem yaparım. Yani orayı temizlerim. Bayağı güzel bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar şöyle geldik. En azından bir tane de kömürümüz olmuş oldu. Bir dakika arkadaşlar, onu gördünüz zaten, orayı tekrardan göstereyim. Ben videodan sonra arkadaşlar biraz maden yaptım, hani ya bizim kömüre ihtiyacımız vardı. Demir kazmayla biraz topladım. İki tane şöyle elmas cevheri buldum, işte 26 29 tane demir cevheri, 6 tane altın.
Şöyle de bir iki buçuk siteye biraz geçiyor yani, fazla şey topladım. Kömür topladım çünkü kömür ihtiyacımız bayağı lazım. Şunları şöyle alayım bir arkadaşlar. Şurada da geçen taş pişiriyordum o şey için. Şunları bizim köylüler, şuradaki köylümüz alıyordu arkadaşlar. Şunları da satalım bir. Hemen biraz elmas toplayalım. Elmasımız olsun. Aa, bu al. İşte ya. Bakmadım arkadaşlar. Ben sandım tuğlayı pişince tuğla almıyor. Şöyle yapsak bir dakika. Şunu kırsam bir. Sıfırlatsak şöyle. Yine olmuyor. Baştan bilseydim hiç pişirmezdim bile. Maalesef direktmen şöyle şeylerden alıyor. Şunu şuraları bir temizleyelim. Aynen şu şekilde direktmen alıyor. Neyse, bunlar elimizde kalmamış olur. En azından şey yapmış oluruz. Dediğim gibi köylüler için köylü sistem falan şeyler yapacağım. Aklımda çok güzel şeyler var. Planlar var. Onun için kullanırız en azından. Öyle şuralara şunları koyalım. Bunları kullanırız. Hatta bunlar bu şekil işimize lazım olmaz. Bu şekil daha da işimize daha lazım olur. Bir tane zümrüt şöyle koyalım. Ha. Arkadaşlar evin içinde biraz değişiklik yaptım. Üst kat için merdiven sistemi çıkış yaptım arkadaşlar. Şu şekil bir şey yaptım arkadaşlar. Normalde şurası hiç aklımda yoktu. Burası direkt ben şuradan giriş olacaktı. O da merdiveni yapınca burayı da buraya kadar kapatınca bu sefer alttan giriş olmuyordu. Bu sefer merdivenler ta şuraya kadar geliyordu. Ben de onun için onu sevmedim. Hani yaptım, denedim, hoşuma gitmediği için bu şekil bir sistem yaptım. Belki bakarsanız buraya bir tane şöyle şeyi koyarız.
Büyü masasını koyarız. Etrafını güzel bir şeyler yaparız burayı. Burayı da artık yatak odası mı yaparız? Buradan artık şurayı kırıp dışarıya şurayı balkon mu yaparız? Onları ilerleyen zamanlar gösterecek bize. Şimdi biz bu yarım kalan yeri tamamlayayım. Onu da tamamlayacaktım arkadaşlar. Ama onu da dedim videoda beraber tamamlayalım. Şöyle bir yarısını alalım. Zaten bunun yer pisi fazla bile yani fazla gel, ne fazla gelmez, eksik de gelmez. Hani bir iki tane bilemediğiniz eksik gelir. O da sıkıntı değil. Onu da hallederiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane eksik kaldı. O da hiçbir şey. Onu da şimdi tamamlarız. Hiç önemli değil. Fazla olmasın da arkadaşlar. Şöyle iki tane fazla olsun. Onda önemli değil. İşte bunların hepsini videolardan sonra hızlandırma şeklinde topladık şeylerden karşılıyorum. Şuraya üstümde yok maalesef aydınlatılacak şey. Şöyle bir yatalım, bir sabah olsun. Ondan sonra oraların aydınlatmasını yapalım. Biraz şu şeyleri, hayvanları biraz besleyelim. Önce onları bir çiftleştirelim hemen şöyle. Bayağı büyük hemen. Tamamdır. Onları da hallettik. Şöyle bırakalım. Şimdilik oralara meşale atalım arkadaşlar. Düzene geçtiğimiz zaman o zaman daha farklı ışık sistemleri yaparız. Şöyle koyduk mu tamamdır. Ben de şunun ortaya tamam. Burası şu şekil. Tamamdır.
Şu şeye bakacaktım. Bu patates mi? Evet, patates değil, eksik kalan yerler. Tamam. Bir de şeyde eksik vardı. Şundaki eksik ne kadar? Tamamdır. Bunun da eksiğini tamamladık. Burada da eksiğimiz yok. Onlar dediğim gibi öyle süs olarak oralara yaptım. Böyle güzel gördüğüm Instagram'dan güzel bulduğum şeyleri, öyle hoşuma giden şeyleri oralara uygulamayı düşünüyorum. Sandıklarımızda herhangi bir şeyimiz, eksiğimiz yok, gediğimiz yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça